Koronavirüs salgını başladığı günden bu yana her kafadan bir ses çıkıyor desem yeridir. Nasıl korunacağımızdan nasıl tedavi olacağımıza kadar yalan yanlış pek çok bilgi dolaşıyor. Sanılanın aksine gargara, sarımsak veya çorba çeşitleri virüsten korunmakta etkili değil. Dünya Sağlık Örgütü'nün uyarıları geliyor ekrana.
Ay korkunç bir şey. Hepimiz çok korkuyoruz.
Limonlu su yapıyorum.
Sarımsak, soğan onları aşırı.
Tuzlu suyla gargara yapıyor musun?
Aynen, onu da yapıyoruz.
Koronavirüs dünyada binlerce kişiyi etkisi altına aldı. Herkes korkmaya başladı. Kulaktan kulağa dolaşan yöntemlerle de kendince önlem aldı.
Çamaşır suyu tariflerini maalesef el temizliğinde, yüz temizliğinde kullanan insanlar olmuş.
Virüse karşı kimi tuzlu suyla gargara yapmayı, kimi bol bol sarımsak tüketmeyi, kimi de kelle paça içmeyi tavsiye etti ama Dünya Sağlık Örgütü'nden uyarı geldi. Bu tavsiyelerin hiçbirisinin koronavirüse etkisi yoktur dendi. Hatta bir buçuk kilo çiğ sarımsak tüketen birisinde şiddetli boğaz iltihabı meydana geldiği de paylaşıldı.
Bol bol sarımsak çok yiyoruz.
Tedavi için sarımsak yutun, koronaysanız tedavi eder, gripseniz sizi kurtarır gibi bir cümle değil.
Ayrıca sarımsağın fazlası kan şekerine, tansiyona da etki ediyor.
Ve kişinin normalinden sapmasına sebep olur ve beden dengesini bozar.
Bir diğer doğru bilinen yanlış da tuzlu suyla gargara yapmanın koronavirüsten koruduğu.
O virüsü öldürdüğüne dair bir veri yok elimizde. Sürekli ve devamlı bir şey yapıyor olmak o bölgenin mukozası dediğimiz yüzeyine zarar verir.
Eskilerden beri vardır o tuzlu suyla gargara, hani boğazlar için falan mikropları öldürür.
Orası bizim koruyucu bariyerimiz. Zarar verirsek bu sefer korunmak için yaptığımız şey kalenin kapılarını ardına kadar açar.
Sıcakta pek barınmaz diyorlar ama inşallah hava ısındı gider yani, bilmiyorum.
Hava şimdi sıcak, bakalım. İnşallah olmasın da gelmesin Türkiye'mize de böyle bir şey.
Sıcak su içmekten tutun da sıcak banyo yapmaya, hatta saç kurutma makinesi kullanmaya kadar virüsü öldürdüğüne dair pek çok tavsiye var. Ama Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sıcağın henüz virüs üzerinde kanıtlanmış hiçbir etkisi yok. Ayrıca sıcak su içmek vücut ısısını da değiştirmiyor ama bilinenin aksine son günlerde sosyal medyada virüsten korunmak için dondurma yemeyin gibi tavsiyeler de dolaşıma girdi.
Dondurma yerseniz işte virüs etkinliği artar gibi bir cümlede yok.